Merhaba arkadaşlar. Nisa lollerini giyinmiş gelmiş. Gel şu üstünü düzeltelim bir. Üstünü düzelt. Lol pantolon giymiş. Lol tişört giymiş. Lol toka takmış. Bowling oynayacakmış. Bunu da mı oynayacaksın? Hokus pokus yapalım mı? Onunla at bakalım, sonra başka büyük top gelsin.
Büyük top gelsin.
Al bakalım, büyük top gelsin. Nisa'ya bir sürprizim var çocuklar. Pilates topu burada. Nisa, pilates topuyla oynamak ister misin bowling'e?
İsterim.
Yaşasın! Gel bakalım. At bakalım topları. Alo.
Hazırım.
Hazır mısın? <laughs> At bakalım. Wow, hepsini devirdi. Bir tane kaldı. Nisa, ne yapıyorsun şu anda sen? Onu da devirdi. Nisa çok güzel bowling oynuyor çocuklar. Hadi bir daha diz bakalım. Sen diz ama bu sefer. Temin ben dizmiştim. Top bende dursun şöyle pilates topun. Git onları diz bakayım, dizebilecek misin? Dizebilecek misin bakalım? Aferin, görüyor musunuz çocuklar? Nisa ne kadar güzel oynuyor oyuncaklarıyla. Evet. Biraz garip dizdi ama olsun. Dizdin mi anneciğim?
İstedim.
<gasps> Aferin benim kızıma, yaşasın.
Sen de yapsana.
Ben yapmayayım, sen yap.
Sen yap.
Tamam, ben mi yapayım? Dur bak, itiyorum şimdi topu. Çekil oradan. Çekil oradan, topu gönderiyorum. 1, 2, 3. Wow, hepsini devirdim. <laughs> Gördün mü?
Ben yapacağım şimdi de.
Tamam, şimdi de sen yap. Efendim.
Korkuyorum.
Neden korktun gene anneciğim ya sen? Ne oldu? Ne oldu Nisoş? Ah, hav hav.
Hav hav.
Hav havlardan korkulmaz ki, değil mi çocuklar? Hav havları severiz biz. Hav havlara kötü davranmazsak hav havlar da bize kötü davranmaz anneciğim. O yüzden korkma, tamam mı bir tanem? Hadi bakalım.
Ben diyeceğim.
Hadi getir pilates topunu, zıpla bir de üstünde.
Sen zıpla.
Sen zıpla.
Sen zıpla.
Ya ben yapamıyorum ama.
Yapıyorsun.
Yapamıyorum.
Neden yapamıyorsun?
Çünkü ben senin gibi minik değilim, o yüzden.
Miniksin.
Ben de mi miniyim? Yaşasın o zaman. Hadi o zaman biz oyunumuza devam edelim. Sen arkadaşlarına görüşürüz yapmak ister misin? Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun demek ister misin?
Abone
Abone olun arkadaşları.
ol.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Ben ne yapıyorum?
<laughs> Tamam.